Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on.
Enteresan bir P K gibi, farm gibi bir partiye girdim. Magela bunlar. Ha, hiçbir şey yapmıyorum ha. Uzaktan izliyorum sadece. Bir de buff atıyorum onlara. Öldürüyorlar. He, öldürüyorlar. P Bundan sonra P K atacağım. Buradayım, buradayım. Adam buff istemiş. Anlamıyorum ki. Bak şimdi. Ölme lan. Vallahi baba heal atmaya çalışıyorum ama. Valla malisim var. Valla adama bir kür alayım he. Beni çekiyorsun. beş defa beni çektin. beş defa beni çektin. Şimdi toplu buff olmadığı için tek tek yetişmiyor. Vallahi tuttum bu magelerin arkasından gidiyorum da nereye gidiyoruz, ne yapacağız, farm filan dediler. Discord'dayız da. Tabii siz onları duymuyorsunuz. Yap attı peşlerine gidiyorum bakalım. Bir şey yapacağız da ne yapacağız? He, biz az önce öldük de hırslarını almaya geldiler. Ben böyle uzaktan kür alacağım onları. Aha böyle. Oo, oldular lan. Vallahi kesti ha. Bak şuna bir kür daha. Ölme be. Şöyle uzaktan bir heal daha kaldırayım. Ölme. Ölme, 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 ölme. Dur şimdi. Vallahi yardılar ha. Oo, oğlum adamlar alanla kesti lan. Harbi diyorum alanla kestiler. Aha. Malisi düştü o yerim senin. Oğlum adamlar yardı attı lan. Derdimiz bu Death Lord'ları kesmekmiş de. Adam adam kesiyorlar. Death Lord'lar bu kadar zor mu ölüyor lan? kırk yedi K X P geliyor. Ne bileyim burada dönerler herhalde. İnşallah. Adamlar bizi kovalıyordu ve yakaladılar abi. Hayırlı işler. Ulan kilitlendim ya be. Ulan ben niye kilitlendim?
Dönüyorlar bak. Dönüyorlar bak. Bir de malis atayım onlara. Aa, aldım kürünü, ölme. Ölme, ölme, ölme. Ölme. Adam tekmeliye tekmeliye attı la beni. Vay be, magelere priestlik yapıyorum lan. O istediğimiz slotu kesemiyoruz da şu anda harpileri dönmeye başladılar. Burada ey gidi Knight'teki lure sistemi. Bak burada lure'yi nasıl yapıyor mageler. Harbi özlemişim ya. Partinin arkasında sürekli böyle Priest oynamayı. Oldukça eğlenceliydi evveli zamanında da, hala da öyle. Arada görevim de var. Onu da çıkartayım aradan. Burada bir bıçak çıkıyordu. Birkaç tane hani Aktionas'ta satmıştım. O bıçaklardan burada da çıkıyor. Şansımız varsa bıçak da gelir. Neydi lan anadı? Golden Snake, Golden Snake. Bir de Golden Snake kıtlarsak yeme de yanında yat diyorum. Bir tane asas ölmüyor ya. Malisli. Bir işe yarar mı bilmiyorum. Abi çok saçma ya. Bir tane asas gelip bir partiyi nasıl kesebilirler? Ölmüyor ya, ölmüyor. Adamlar ölmüyor ha. Çok enteresan bir şekilde ya. Şuraya bak. Bir tane asas da bir tane asas ya. Nasıl, nasıl olabilir bu yani? Bu kadar dengesiz, ayarsız bir şey var mı ya? Vallahi çok uğraştık. Görevden bir tane kaldı. Magelerle kasması oldukça keyifli ama asaslar hakkında aynı şeyleri söyleyemeyeceğim abi. İki tane asas gelip bir partiyi defalarca kesebilecek güce sahip. D B üstüne kür attıkları anda direkt S C silip basmış gibi oluyorlar. Mageler asaslara hiç vuramıyor. Yani beş tane mage tekleme atıyor. Asasın hiç canı bile azalmıyor. Ölmüyorlar yani. Bu asaslar hakkında sadece benim problemim yoktur bence. Bütün herkesin problemi vardır diye düşünüyorum. Çünkü anormal seviyede güçlüler. Hadi beni öldürüyor. Çar böyle yere düşerken bir de havada tekme atıyor, atıyor böyle. Benim çar takla atıyor böyle havada. Çok enteresan lan. Bu ne yapmışlar bu asasları? Gene kaybedilen bir <laughs> kristal etkinliğiyle hayatımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradaki asaslar gene burnumuzdan getirdi. Ben asaslara tutuldum ya. Bu bölümde asaslara tutuldum ben. Vallahi tutuldum. Görevi de yapıyorduk. Bir tane kaldıydı, ne güzel lan. Hangisi tamamlandı? Bak şu Review'unuzu tamamladık. X P aldık da. Şuradan bir tane kesmemişiz Sevenci'den. Bunu kendi başıma kesebilir miyim? Kesemez miyim? Bunu denemeden anlama şansımız yok. Umarım kesebiliriz. Orada X P'yi ölürsem var ya. Direkt alt F dört çekerim oyundan bak. altmış dört level bir yaratıktan bahsediyoruz. Keserim ya. Kaçarak maçarak bir şekilde aynen keserim abi.
Dönerim, mönerim, hoplarım, zıplarım, ben bunu keserim. Güzel demeç vuruyor. Ama bir tane keseceğim için bu V S'nin galibi... O ne lan? Kazanan ben olacağım. Hadi evet. Tamam, bunu da halletmiş oldum. Bu görevi de verelim. Sonra günlük dungeon'ıma gireyim. Var ya, en sinir bozucu şeylerden bir tanesi bu. Suyun içinde sürekli yüzerek inci, incileri toplayıp kapıyı açmaya çalışıyoruz ama aşırı derecede sinir bozuyor çünkü direkt aldığın gibi koyamıyorsun baba. Kırılıyor çünkü. Çok narin, hassas kendisi. İnciyi gene toplayalım, alalım üstümüze. Gidelim gene yerleştirmeye çalışalım. Aha, inciyi aldık. Hadi bakalım. Çıkış kapısına yallah. Abi grup dungeon'a gire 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 ben bir hal oldum. İtem atmamaya devam ediyor. Son yaratığa gidiyoruz da kaç tane boss kestik. Bir tane item atsın. Ben mi bugün acaba çok isyankar takılıyorum yoksa bir şeyler mi görmek istiyorum artık? Son yaratıkta bakacağız. Hep beraber açalım kutuyu, gelin. Öldü. Kutu nerede lan? Ha. Ha, otuz iki buçuk K para. Demek ki benim isyanım değil. Atmıyor. Partide kimse yatmadı. Herkes isyanda zaten. Herkes ağlıyor. <laughs> Ben X P için giriyorum da. Yani item de atsa fena olmaz he. Aktiyanas'ta bir şeyler koymuştum. Satılmış mı bakayım. Ha bak, Warrior Elite Graves çıktıydı. Warrior Shell'i. Bir M'den koyduydum. elli K'sını vergiye, dokuz yüz elli K'sını cebe. Gene on bir M'ye çıkarttım parayı. Temiz. Olur, yerim. Yerim, gideyim gene itemler çıkartmaya çalışayım. Şimdi ben buraya niye geldim? Drahaları kesmeye geldim. Üstümden Narın Dust çıkarttım. Bir tane ben bu Narın Dust'ların otuz dört otuz beş K civarında satıldığını fark ettim. Dedim ki ben bunlardan neden kasmayayım? Hem bu Drahalar gö-, görevim var. Hem dedim görevi yaparım. Hem de ekmeğimizin parasını çıkartırız diye düşündüm ama hiç çıkartamadım. Bir tane çıktı. otuz dokuzuncu Draha'yı kesiyorum. Bu Draha da King Kong filmindeki Kafatası Adası'ndaki yaratığa benzemiyor mu lan? Acayip de benzettim ona. kırk tane kestiriyor. üç küsür milyon civarında X P veriyor. Hiç kesmeye değecek bir yaratık olduğunu düşünmüyorum. Çünkü oldukça zor ölüyor. otuz K'lık item çıkartacağım diye bir dünyanın potunu harcadım ben burada. Son bir tane daha kesip ben buradan gideceğim. Öbür görevlere kovalayacağım. Öbür görevlerde de Narın Dust'ın peşine koşmaya çalışacağım. Yani ufak paralarla büyük miktarlar kazanmayı planladım da pek hayal ettiğim gibi olmadı.
Ben ömrümde bu kadar çirkin, bu kadar mide bulandırıcı başka bir yaratık görmedim ya. Bu görevim de varmış. Bu da keza aynı şekilde kırk tane kestirtiyor, altı milyon X P veriyor. Cidden verdiği X P hiç umurumda değil. Belki altmış sekiz level olduğu için kayda değer bir item atabilir düşüncesiyle kesmeye devam ediyorum. Ama cidden çok çirkin. Şansa kimse de denk gelmedi. Aradan görevi çıkartırım hesabına. Ama çok zor kesiyorum. Ve sekiz yüz dokuz civarında damage çıkartıyorlar. Burada H P potum yetmeyecek. O yüzden idareli kullanmaya çalışıyorum. Hala Narın Dust alamadım ama alabilirsem inşallah size de kutuda gösteririm. İlk Epic Rune diye bir item attı. Önce şu Epic Rune'nin hızlıca fiyatına bakalım. Bir cacığa yarıyor mu? Valla bir M'den falan koyuyorlar. Eğer doğruysa bunun fiyatı oldukça güzel. En net burada öğreniriz. Dostlar sekiz yüz K civarında para ediyor bu. sekiz yüz K'sı var. Tamam, gene bir farm yolu bulduk inceden. Bakalım devamı gelecek mi? İkinci durumum Mage Elite Pet oldu. Bu Mage değil de Warrior olsaydı en kötüsünden bir M'si vardı. Bu görevimin son yaratığını kesiyorum. Kristal etkinliği geldi. iki dakika içerisinde beni çekecektir. kırk tane yaratık kestim. iki tane drop aldım. Dediğim gibi şu Mage Elite'i Warrior olsaydı bir M çok rahat ediyordu. Epic Rune de bir M edecekti. Yani kırk tane yaratıkta iki M para kasmış olacaktık. Dakikasını kaç dakikada kastık gibi bir kavram yok çünkü karakter ezik olduğu için dakika tutma gibi mant şeyimiz yok. Lüksümüz yok. Çok sağlam karakterler çok daha seri kesilebilecek bir slot. Neyse şuradan görevimizi yapalım. Kristal etkinliğimiz için bekleyelim ama bu arada size şunu da göstereyim. Bakın emirlerimde Earthshaker artı üçümü satıyorum. Eğer satılırsa kafamda başka bir plan var. Başka bir şey düşündüm. Daha benim için yararlı olacağını düşünüyorum. Eğer satılırsa size gösteririm. Şu bu arada şu Epic Rune yedi yüz elli K'dan, şu Mage'yi de hiç zannetmiyorum da iki yüz K'dan koyalım. Belki orada satılır. Şunların dostu da kaçtı? otuz dört K'ydı değil mi? Biz de otuz üç K'dan koyalım. Belki bu da satılır. Satılırsa şey ettiririz.
Öyle ilk bu etkinliğe girdiğim zamanlarda acayip keyifli ve hevesli böyle atak yapıyordum filan. Artık tamamen rutin böyle I N T P S moduna bağlıyorum. Uzaktan uzaktan partiyi heal atıyorum. Şansımıza bahtımıza diyorum. Bir item çıkarsa bulacağız yolumuzu. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Kristale giremedim. Kristal beni çekmedi nedense. Naron Tower'da olduğum için mi çekmedi bilmiyorum. Çok da sorgulamadım. Şimdi buradan item çıkartma umuduyla yanıp tutuşuyorum. Çıkar mı sizce? Lan! Lan item attı. Vallahi item attı. Belt of Pilgrim. Ben sana bir şey diyeyim, bu para ediyordur. Bak çok net para ediyordur ha. Hemen şimdi size canlı canlı bakalım mı? Bakalım. Bırak şimdi havuzu mavuzu. İzle. Belt of Pilgrim. O ne oğlum ya? dokuz M'ye koymuşlar lan. Vallahi dokuz M'ye koymuşlar. Püf. Health I N T. Biz takınca ne oluyor? Biz takalım oğlum o zaman bunu. He, ben takacağım. Tek zindandan iki tane drop olan daha önceden gördünüz mü? Görmediniz değil mi? O zaman izleyin görün. Göremediniz gene. Bu zindanımda mutluyum. Belt of Pilgrim çıkarttım. En azından işime yarayan bir item çıktı. Yani health bonus, I N T'si, cartı, curtu. Hoşuma gitti. Çok ciddi derecede böyle cep dolduran güzel bir item olmasa da en azından bir itemin çıktığını görmüş olduk. Çok uzun zamandır giriyorum çünkü sıkılmıştım hiçbir şey çıkmamasından. E iyi. sekiz dokuz M değeri açıkçası hiç umurumda değil. Üstüme taktım. Pazardan çekmek var. Bir de böyle kendini çıkartmak var. Zaten karakteri bütün hepsini kendi çıkarttığım itemlerle dizmeyi planlıyorum. Bugün ne yaptık? Naron Tower'da Epic Rune çıkarttık. Mageşel çıkarttık. Grup zindanımızdan güzel bir takı aldık. İşimize yarayan bir takı aldık. Böyle esrarengiz slotları araştırmaya, didik didik yapmaya, bütün slotları parça parça belli zamanlarda kesmeye devam edeceğim. Ben inanıyorum gizli saklı bir şeylerin kaldığına. Muhakkak aralarda bir şey vardır, kalmıştır ve onları gün yüzüne çıkartacağız. Takipte kalın. Sqadii gider.
I am chaos. I am war. I am fury. And I'm yours no more.